Kardeşlerim merhaba. Bugün dışarı çıktım. Ev arıyorum. Ev ararken canım sıkıldı. Biraz konuşmak istedim. Açtım videoyu. Sohbet, muhabbet. Konuşuruz belki diye. Kendi kendime konuşur, kendi kendime cevaplarım diye video açtım. İyi seyirler şimdiden. Ev arıyorum bugün. Evimi büyük ihtimalle satacağım. Onun yerine başka bir ev alacağım. Evin mevkisini değiştireceğim yani. O yüzden emlakçılarla çok gezdim. Emlakçılardan artık bıktım. Çünkü adamlar ev gösteriyor ilanda. Gidiyorsun, evle alakası yok. Diyor ki mesela 4. kat diyor. Gidiyorsun <laughs> girişin altında ev. Kod 4. Yani bıktım artık, ben de kendi kendime bakmaya karar verdim. Böyle mahalle aralarını geziyorum. Ondan sonra şöyle biraz yukarı kaldırayım, belki siz de görmek istersiniz. Şöyle mahalle aralarını geziyorum. Güzel mahalleleri. Güzel gördüğüm, beğendiğim evlerin numarasını alıyorum. Devam. Kendim konuşuyorum. Bazen hem emlakçı da olmuyor, daha iyi oluyor. Sonuçta emlakçıya bir de aracı komisyonu vereceksin. <sighs> Tripod aldım. Çok güzel oldu ya. Yani vites değiştirdiğim görünüyor mu bilmiyorum ama o zaman da yol görünmüyor. Vites değiştirmeye ayarlarsam. Şu atayım şöyle. Burası Kırıkkale Podyum mevki deniyor arkadaşlar. Podyum kavşağı, yani biz otogar kavşağı. Podyum deme sebebi burada bir tane AVM'miz var. O AVM'de haliyle bir tane olunca mevki olarak buradan bahsediyoruz. Şu an karşıda AVM'miz. Köprünün hemen ilerisinde. Otogarımız da burada. Olursa buralardan bakacağım önce. Ya da çarşı taraflarından bakacağım. Hani birazcık da sessiz sakin olması için aslında buralarda siteler falan var böyle. Sitede benim hoşuma gidiyor yani. Bazen eşimin falan çok hoşuna gitmese de site işi. Site işi benim hoşuma gidiyor. Yani en azından güvenlikleri, kafan rahat, düzenli, kurallı, kaideli her şeyi oluyor yani. Ben de severim düzeni.
Bakalım. Burası polis okulu. Polis meslek yüksek okulu var burada. Şu yüksek bloklardan bakmaya başlayacağız işte arkadaşlar. Kaç para isteyecekler, duruma göre değecek mi, değmeyecek mi? Kendi içimizde bir artı eksi yapacağız. Evet, şuralarda yeni bitmiş siteler vardır ya. Neymiş burası? Şöyle balkonlara bakıyorum da, camlara, balkonlara. Satılık yazısı görürsem bu arayacağım hemen. Tabii bu arada ararken videoyu kesilmek zorunda kalacağı için dönüşte de arayabilirim yani. Hemen kesmeyelim videoyu. Beğendiğim evi de gösteririm size. Ama şurada şimdi polis okulu var. Kamerayı açıp çekersek de yanlış anlaşılabilir. Sağ tarafta. Melisa Life. Rosa City. Aha, şuraya bir bakalım mı? Rosa City. Şurada bir tane satılık ev vardı. Hem de fiyatı çok uygundu. Şu sağdaki bakın. Rosa City. Şöyle size de göstereyim. Bu sitede çok uygun fiyatlı daire vardı. Aynen. Rosa City C blok. Şöyle ineyim, bir yere park edeyim. Siz de görün. Ondan sonra videoyu kapatalım mı? Ne yapalım? Ya da tekrardan başka yerde açarız. Duruma bağlı. Heh, şurası iyi. Emniyet kemerimi çıkarttım. Şöyle. Heh. Arkadaşlar mevki olarak şöyle göstereyim ben size. Burası. Buraya sadece site yapılıyor artık. Millet oturuyor buraya. Bakacağımız yer de burası. Burada uygun fiyatlı birkaç tane site vardı. Şurası da var. Bakın şu karşılarda var. Oraya gideceğiz.
Şu karşı sitede oraya gideceğiz. Şu ön taraflarda vardır belki, oralara bakacağım. Ondan sonra da gezme işlemimiz tamamlanacak arkadaşlar. Ha, bakın şurada da var. Şu bina komple yeni yapılmış. Şuraya da sorarız. İyi seyirler şimdiden arkadaşlar. Hoşuma giden bir şey olursa tekrardan açacağım. Olmazsa tekrar kapanış için tekrardan yine açarım arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu yere geldim. Daha iki siteye gösterdim. Hem daireyi beğenmedim hem de bir tane adam geçiyor. Diyorum ki abi diyorum, sesleniyorum. Bakıyor böyle suratıma. Ondan sonra diyorum ki ya burada daire metrekareleri ne kadar, fiyatlar ne kadar biliyor musun diyorum. Adam arkasını dönüp gidiyor. Yani bu kadar değişik insan da görmedim ya. Yani büyük ihtimalle de orada komşum olacaktı oturursam. Oo. Burada da iyi çamura girdik ha. Büyük ihtimalle arabayı yıkamak zorunda kalacağız. Çamura bak ya. Hayda. Şuna bak. Şuraları gezeyim biraz da. Bakın. Gördünüz mü? Satışlarımız devam ediyor diyor. Burayı arayacağım. Ondan sonra şurayı da arayayım. O işi bitireyim ya. Cins cins insanlar. Adam suratımıza bakmadı ya. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Yalnız ben burada arabadan inmeden arayayım. Acayip bir çamur var yani. Ayağımı soksam saplanacağım gibi. Tamam arkadaşlar, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler şimdiden. Kendinize iyi bakın.